Dün sabah Kırsal Hizmetler Müdürümüz, Kırsal Hizmetler Daire Başkanımızla görüştük. Nezaket çerçevesinde süreci anlattık. Daha sonra Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne geçerek yöneticilerimize durumu anlatmak istedik. Fakat maalesef seçim öncesinde olduğu gibi kapıda bin beş yüz kişi var. Eğer çalışan çalışır, çalışmayan da bırakır gider. Sinkaflı bir cümle de kullandılar ama şu anda biz bu cümleyi kamuoyuyla paylaşmak istemiyoruz. Biz bu şehrin dört bir tarafında Bünyan'ından tut Hacılarına, Pınarbaşı'ndan tut Sarızı'na, bütün ilçelerde tırnaklarımızın izleri var. Bu fedakarlığın karşılığı bu olmaması gerekiyor. Biz ücrette adalet istiyoruz. Biz Hizmet İş Sendikası olarak dünden itibaren arkadaşlarımızın almış olduğu bu kararın yanındayız. Sonuçlanana kadar da bu arkadaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Ve oturma eylemimize devam edeceğimizi özellikle belirtmek istiyorum.
Hizmet İş nerede? Biz oradayız. Hizmet İş nerede? Biz oradayız. Hizmet İş nerede? Biz oradayız.